Sokaktan Al Haberi kanalından herkese selamlar. Sevgili dostlar, bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Eminönü'ndeki vatandaşlarımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada imkanlar dahilinde bizlere katıl butonundan destek olabilir. Daha çok şehirde ve daha iyi ekipmanlarla çekim yapmamıza destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Ne diyeyim?
Projesiz gelmek istiyorlar. Projesiz. Projeni dök. Projeni dök.
Proje şu.
De ki biz şunları yapacağız, bunları yapacağız.
Efendi.
Bu yapılanlardan daha çok şeyleri yapacağız. Bu vatana hizmet edeceğiz. O zaman eyvallah. Projeni
Proje bu.
Bu mu?
Evet.
Bu adam mı?
Evet.
Ne kadar? Cumhuriyet Halk Partisi. Bir saniye.
Halk
Cumhuriyet Halk Partisi bu adam için katil diyordu.
diyebilir.
Yaktı diyordu. Şimdi bir bir para konusu. Niye bırakıyor?
Temel Karamollaoğlu her şeyi düz, düzgün konuşuyor, düzgün yapıyor.
Ha, ne?
Her rahme ra, rahmetlik rahm, rahmetlik
bak bak. Ne yapacak bu vatan? Ne yapacak? Yapacağı ne?
Yapacak şey o. Kaos olsun.
rahmetlik Erbakan Hoca geldi.
Ben koltuğa oturayım. Bir dakika.
Kaç para zam verdi?
İş Bankası'nın genel başkanı kim baba?
Emeklisin.
İş Bankası'nın genel müdürü kim şu anda? İş Bankası'nın hayır, genel müdürü değil. Bir saniye.
Sen, sen git hele. Sen, senin
Bir saniye.
beş bin lira verse
konuşacak
Baba kavga
altı
yerin değildir
etmeyelim. Bir
bin lira
burası.
dakika.
istiyor.
Senin konuşacak bir yerin değildir.
Yüz Er, Erbakan Hoca geldi. Yüzde, yüzde yetmiş zam vermedi mi arkadaşlar?
Senin konuşacak bir hakkın yoktur. Sen nereye savundun?
Verdi.
Ha, yüzde yetmiş zam vermedi mi?
Onu savunmuyor ama.
Kim?
Bu adam onu savunursun vallahi vereceğim.
Ta, te, Temel Karamollaoğlu.
Evet.
Sen git. Sen git.
Karamollaoğlu bunun ta, ta, sen sus, sus ha, lütfen.
Sen konuşacak bir adam değilsin. Sen çek git. Sen
Öyle
Lütfen öyle öyle yok. Öyle yok.
ben böyle konuşan bir adamı sevmiyorum.
yok ne olursa ama bu,
Sen ne bilirsin? Sen,
Beni
bu vatandaş.
Hakaret yok. Herkes eleştirebilir.
bizim en büyük hatamız,
Hakaret olmadıkça.
Bu adam bu
hayır,
Al bu.
adam
Al kardeşim gel
en büyük hatamız
öyle bir konuşana ben
buraya. Tamam.
üretim yapmıyoruz.
Bak bir dakika baba. Bir saniye.
Üretim, üretim.
Bir dakika.
Tarım üre tarım üretimi yok.
öyle adam ne
Yok dayı.
yok.
Tarım üretimi yok.
Öyle bir konuşandan sıfatını kötüye konuş.
Üretmiyoruz. Halk ortadan çok tüketiyoruz.
Çıkarcıdır.
Bir tane faul yüzünden milleti
Halk çok tüketiyor.
Çıkarcıdır.
sokağa dökmedi.
Tarım yok. Tarım olacak, üretim olacak ki. Tayyip ben, ben, ben Tayyip'i savunmuyorum.
Ben
Ama çok hataları var. Çok yapmış olduğu işte var. Yok değil.
eş başkanının
Ama
hatasız kul
eş
he, evet.
olmaz. Bak hatasız kul olmaz.
başkanı diğer adam eş
He.
Herkes hata yapabilir.
başkanının gerçek şeyini, eş başkanının anlamını bana açıklasın.
Keşke herkes onun kadar çalışsa.
Eş başkanı nedir? Bundan önce bak ben gemiciyim. Dünyayı iki sefer tur attım. Aşçıyım. İş bulamıyorum. Hindistan'dan, Pakistan'dan, Gürcistan'dan adam getirip çalıştırıyor.
Ben iş verdim efendim. Gel ben sana bak ben işe
Hindistan'ın bura Amerika'ya eşlerindendir, uzaklığı.
ben sana dört bin lira hemen götürürüm işe.
Burada ne işi var? Ben iş arıyorum, iş yok.
Tamam, tamam.
Yabancıya, yabancıya ne iş veriyor?
Ver dayıya dört bin lira.
Gö
Niye iş yok?
Dayı, ama
götürürüm hemen götürürüm.
İş, iş
Vermez ki.
sözleşmeli yapacak.
Hemen götürürüm.
veren bir kişi bak.
Hemen
Yok yok
Sözleşmeli yapacak.
gidiyorum.
yalan.
Bak bak.
Tamam.
İş veren bir kişi bir kere kendi vatı.
Tamam dur dur ben ortayı bulacağım.
Yani bir dakika.
dört bin lira maaş, S S K'sını yatıracaksın.
Evet.
Her şeyi vereceğim.
Emekliliğini yatıracaksın, sözleşme yapacaksın.
Her şeyini
İşveren bir kişi kendi vatandaşını çalıştıracak.
Tamam dayı. Tamam. Öyle laf olsa kameraları gördün mü konuşma yok.
Kendi Almanya'da git bir tane işveren bir kişi, işveren bir kişi, iş, bir dakika.
Dayıya vereceksin işi. Dayıya bağırmadan herkes eleştirebilir. Herkes eleştirebilir.
Dur, dur. İşveren bir kişi vatanına, milletine hayırlı uğurlu olacak.
Kahvaltı işini vereceksin.
Bak vatanına milletine.
Tamam.
Git bir Almanya'da bir çalışan bir kişi, işveren bir kişi şeyine bak, oturumuna bakıyor. Oturumuna bakar. Bu adam kaçak çalıştırıyor mu? Çalıştırmıyor mu? Bak aldığı takta cezayı nasıl yazıyor? Hem hapis cezası, hem para cezası, hem ha. Ha.
Senin o savunduğun ilkeleri ben sana bir şey rica edeceğim.
Yok yok, onun için değil. Oturum.
Bak.
Burada oturumu olmayan kişiler çalışıyor.
Bir dakika bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok, onu orayı savunmak istemiyorum.
En çok zenginler.
Savun Almanya'ya savunmak istemiyorum. İnsan haklarından bahsediyorum.
Bak bak insan hakları şöyle.
Sen çok heyecanlanıyorsun.
Bir dakika bak.
Yavaş.
Bak şimdi ben sana bak şimdi insan haklarından bahsetti ya abi. Diyor ki herkes diyor ki ne diyor kardeşim herkes?
Kendi vatandaşını çalıştıracak.
Bir saniye bir saniye. Herkes diyor ki lanet olsun bu Suriyelilere. En çok zenginler bunu söylüyor. En çok da Suriyeliler çalıştırtıyor. Anlatabildim mi demek istedim? Kusura bakma ben biraz telalaştırdım.
Çok karıştı ortalık. Bir, biraz dur.
Tamam.
Öyle mantık olur mu ya?
Ya öyle değil bak, anlamıyor.
Bak kırk beş, kırk, kırk altı yaşındayım.
Dediğim farklı yerlere göre.
Bak kırk,
Dediğimi duydun mu?
Oturumu olmayan bir kişi,
Herkes cebinin esiri olmuş, farkında mısın? Bak, bak gördün mü?
Aynen, aynen farkındayım.
kırk altı yaşındayım.
Abi bir dakika.
Almanya, Almanya'dan geliyorum.
Bir, bir şey yapayım, kontrol altına alayım bir saniye.
Buyur. Tabii.
Türkler çalışmıyor kardeşim. Türkler çalışmıyor. Ecnebiler de- yani benim o zamanlar da bizden çok çalışıyorlar.
ya git Allah sen git ya.
Evet.
Dayı git.
Çalışmıyoruz.
Sen affedersin sakalını bile kötüye kullanıyorsun ya.
Tembeliz. He.
Lütfen sen cahilsin.
Kullanmıyorum ben. Ben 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 iş ben ben işverenim.
Nereye, ne konuştuğunu bilmiyorsun ya. Ne konuştuğunu bilmiyorsun. Şurada millet seni dinliyor ya.
Ben işverenim.
Ayıp ya. Ayıp.
dört milyon sabah kahvaltısı sabah kahvaltısı veriyorum, para istemiyorum.
Ayıp ya.
Öğle yemeği veriyorum, para istemiyorum. Yol parasını veriyorum, para istemiyorum. dört milyar net maaş veriyorum. Kim gelse gelsin götüreyim işime.
Tamam dayı o zaman al
He.
Al
işe ya.
Göt.
gel götür al ben
Gel.
Götür al,
açayım.
Gel.
arabada satar, arabada
Gel.
Hadi hadi yürü gidelim.
boyar. Yürü.
Hadi.
Yürü, bu kadar basit.
Alkış alkış hadi git hadi.
Alkış.
Ya hayır.
Kurtulduk vallahi.
Ya dayının mantığı mantık değil ya.
Abi. Röportajımıza kısa bir ara verip sizlere bu videonun sponsoru olan Can Ciğer Dürüm'ü tanıtmak istiyorum. Her daim taze ve lezzetli ürünleriyle benim de sıklıkla tercih ettiğim mekanların başında gelir. Bahçeşehir Akbatı Alışveriş Merkezi'nin hemen önünde bulunan yürüyüş yolu üzerindeki konumuyla saat on bir ile sıfır üç arasında sipariş verebilirsiniz. İletişim bilgileri açıklama bölümünde mevcut. Videomuza sponsor oldukları için Can Ciğer Dürüm'e teşekkürler. İyi seyirler.
İşe al.
Abi bağırıyorlar sadece.
Öyle ma Hayır öyle öyle mantık olmaz ki ya. Biz biz ya biz ben yurt dışından geliyorum.
Arada kalın. Tamam, sakin sakin konuşun. Hayır.
Tamam ben yurt dışından geliyorum. O zaman Almanya'dakiler sadece Almanları çalıştırsınlar. Öyle mantık olur mu ya? Çalışan adam çalışacak. Ha bunun ırkı olmaz yani. Almanı, Türk'üydü, Fransız'ıydı, Suriyelisi'ydi. Çalışıyor, çalışsın. Ben on altı, bak kırk altı yaşındayım. on altı yaşında Almanya'da işe başladım. on altı yaşında. Meslek gördüm. on altı yaşından beri çalışıyorum. on altı yaşta başladım meslek görmeye. on altıdan beri çalışıyorum. Yani çalış, çalışma bir şey olmaz ki. Çalışacaksın ya. Bunun yaşı sınırı Yok ki.
İşte çalışmıyor ama.
Artı ha aynen.
Almanya'da çalıştığın gibi burada çalışabiliyor musun?
Bak artı bak şimdi şunu diyeyim bak dayı ben sana dayı ben sana şunu tabii şimdi buranın tam
Bir de onu onu da bari açıklaması.
bak dayı bak inanın inanmayın.
Buradakilerden çok çalışıyoruz emin ol.
Şimdi herkes diyor ki euro on üç on dört. Bak burada on üç on dört bir sene çalışıyorum orada bak inanın inanmayın bak Allah şahit. on bir ay çalışıyorum burada bir ay tatil yapabilmek için. Ve sadece bak az bir dakika ama konuşayım bir dakika.
Buradakiler, buradakiler on bir ay çalışıp gidebiliyor mu?
Bak sadece bak. Sadece
Tatil yapabiliyorsun. Orada yapabiliyor musun?
hayır.
Ha, işte mesela
Aynı yere geliyorum işte ben de.
Hani sen
Aynı yere geliyorum ben de onu demek istiyorum bak.
Buradakiler gidebiliyor mu abi?
Aynı yere geliyorum.
Gidebiliyor mu?
Ama bak ben de size diyorum. Ben de şu andaki sistem ya buradaki de yapıyor. Niye yapamazsın ki ya? Hani
Ya burada, burada adam on bir ay çalışıp yurt dışına gidebiliyor mu?
ya arka gideni de var, gitmeyeni de var. Orada herkes gelemiyor. Orada gidemiyor. Benim rahmetli babam on sene tatile gelemedi.
Gidemiyor, ben de onu diyorum işte.
Ben de sana diyorum bak benim rahmetli babam, benim rahmetli babam on sene gelemedi Türkiye'ye. on sene Türkiye'ye gelemedi. Ben bak bakın ben Türkiye ben Türkiye'ye geldiğimde on beş yaşındaydım.
Almanya'da on bir ay çalışıp bir ay Türkiye'ye gelen çok tanıdığım var. Ama on bir ay Türkiye'de çalışıp bir ay Almanya'ya giden tanıdığım hiç yok.
Yani hayır bak şimdi bir de şu var bak. Az dayı bir dakika ya.
Hukukunu savunuyor.
Abi bak kameranın önünde duruyorsun,
Bak dayı.
Adaletini.
Bir de bak bir şeyi karıştırıyoruz bak.
sadece bağırıyorsun.
Ben Almanya'nın şeyini
Bak dayı bir de bir şey.
Abi bak ortalığı karıştırıyorsun, sadece
Aynen.
şartları Almanya'nın
bağırıyorsun.
Bir şeyi karıştırıyoruz bir de bakın.
Kafayı bulmuş zaten ya.
Bak bir de sen Kadir bir dakika Kadir Kadir. Bir, bir şey bak bir de bir şey karıştırıyoruz abi ya. Bak bir de bir şey karıştırıyoruz gençlerle. Bak Almanya Mercedes, Türkiye ekonomisi olsun her şey yıllardır gelen bir şey. Türkiye daha yeni gelişen bir ülkede. Yani Türkiye ile Almanya kıyaslanamaz ki ya.
Peki bizim başkanımız neden biz biz Avrupa'nın lideriyiz diyor abi?
Yani bu kıyaslama yanlış. Ya hayır lideriz demiyor ki Avrupa'ya bir yere gelmek istiyoruz diyor.
Hayır biz diyor Almanya'dan vesaire daha iyiyiz diyor bizim bizim başkanımız.
evet doğru.
E ama adam da diyor ki bak burada
Hayır ama kıyas bak ya
Kamera çekiyor elini.
alakası yok diyor.
ama bak Almanya yıl
Şimdi Almanya savaştan çıktığı zaman onun teknolojisi tamamen altyapısı bitmiş vaziyetteydi. Öyle olmasına rağmen ondaki teknoloji mevcut. Ama Türkiye'de ne vardı?
Tamam işte yok, biz de onu diyoruz abi işte.
Türkiye ama bugüne kadar bak yirmi sene öncesinde Türkiye'de ya şey bile şurada hastaneden ilaç alamıyordun eczanede.
Al resmi bir doksan altı mazot şu anda Almanya'da.
Fiyatı ne kadar? iki euro. iki euro.
Ki oldu mu?
iki euroya geldi bak gir bak.
bir doksan altı mazot. Dayı resim geldi bak.
Gir bak.
Burada da öyle.
doksan altı mazot.
Yüzde ya. Abi
Euro.
Burada iki euro.
yani her yerde ama bizde Almanya'da ne var biliyor musun?
Liraya yaklaştı.
Almanya'da ne var biliyor musun? Almanya devlet
Benim biraderim Almanya'da.
Yani yapmayın ya.
Almanya devletini tutuyor.
Hayır bak ben şuna karşıyım. Herkes diyor ki Avrupa'dakiler buraya geliyor, bu rahat görüyor on üç diye. Hayır abi on üç on üç doğru, on üç yalan söylemiyoruz. Ama ben on bir ay bak on altı yaşından beri çalışıyorum Almanya'da ya. Artık bir işte değil ha. iki üç işte. Bir ay buraya tatile gelebileyim diye. Ha, sıkıntı ne burada biliyor musunuz? Kendini bilmez bazı gurbetçiler burada gelip havayla atıyorlar hemen parayı. Bir şey gibi gösteriyorlar kendilerini. Ama demiyor ki orada ben on bir ay çalıştım diye.
Gidemiyor.
Ha.
diplomam var, otel
Ha. Orada
Abi sen şu an benim yaptığım işi engelliyorsun.
Ben ben kendi ülkemde başka ülkelerde aç kalmadım, burada aç kaldım.
orada on bir ay
Niye aç kalıyorsun sen? Ya ben Türkiye Cumhuriyeti'nde aç olan insanı görmedim
Ya iş abicim, kendi vatandaşına
ya muhatap alma bırak
ya.
iş vermiyor
ya.
Ya
şu adam, hükümet adam kendi vatandaşına iş vermiyor.
Muhatap alma. Neyse hadi gidelim biz ya.
Yabancıya
Gidelim ya aynen.
ya nasıl herkese iş var da sana mı iş yok bu memlekette?
iş veriyor.
Abi gel abi gel. Gel abi gel. Gel gel. Vallahi bunu aldım ya. Bu ne ya? Bağırıp duruyor ancak başka bir şey yaptı yok ya. Ya Rabbi sabır ya. Niye yaptı bir şey?
Yanlış abi.
Sen neyin peşinde ne yapmaya çalışıyorsun sen şimdi?
Ben insanlarla sohbet ediyorum.
Sen ne- sohbet etmiyorsun, milleti birbirine düşürüyorsun.
Hayır abi bak.
Sen şimdi bununla bile çözecek misin?
Bak ben ben sohbet ediyorum. Bak ben sohbet ediyorum.
Ekonomiyi mi çözüyorsun? Sen şunla ekonomiyi mi çözüyorsun?
Hayır, alakası yok.
Algı yaratmadan başka bir şey yapmıyorsunuz.
Bak biz abiyle sohbet ediyoruz orada.
Gel eli götürme.
Abi bağırıyor.
E, algı yaratmadan başka bir şey yapmıyorsun.
Ortalığı bu abi karıştırıyor.
Hiçbir şey etmiyorsun.
Bağırıyor.
Muhabbet öyle olmaz. Bak burada bunu bu iş yapacak.
Bak.
Git şu çarşının içine gez.
Beni Heh.
Esnaflarda alışverişe bak. Şeye bak. O bilmem ne.
Evet.
Ondan sonra de ki ekonomi kötü de. Bu insanlar buraya alışverişe gelmiş.
Ben kötü demiyorum.
Bu insanlar burada boş tatile gelmemişler buraya.
İşte sen bunu anlamıyorsun abi. Bak sen bunu anlamıyorsun. Ben kötü demiyorum.
Boş verin. Algı yaratmayın abi.
Ekonomi kötü
Algı
Ben
diye şey yapmıyor ki.
yaratmayın.
kötü demiyorum ki.
Ekonomi
Algı yaratmayın.
Bak kötü demiyorum ki.
Hayır hayır bak yanlış.
Sen onu anlamıyorsun.
Ekonomi kötü olsa bu insanlar burada olmaz.
Ya beyefendi sen de yanlış konuşuyorsun.
Abi.
Ben yanlış konuşmuyorum.
Bu arkadaş o konuyu şey yapmıyor ki.
Abi ben kötü demiyorum ki.
Ben onu demiyorum.
Diğer arkadaşlar onu onu iddia ediyor.
Millet bak bu mikrofonla milleti birbirine düşürüyor.
Abi bak biz burada konuşuyoruz.
Ben bir şey demiyorum.
Sen şu an sen şu an algıları kapatmışsın, beni dinlemiyorsun.
Millet birbirine düşüyor burada.
Farkında mısın?
Abi seni dinleyeceğim. Niye dinleyeyim ki seni ben?
Konuşuyorum bak şu an sana. Diyorum ki
Konuşuyorsun da bu mikrofonla millet birbirine düşüyor.
bak diyorum ki biz adamla orada sohbet ediyorduk.
Bununla başka bir şey yapın. Başka bir şey yap.
Abi geldi bir bağırdı.
Sohbet etmiyorsunuz abi.
Bak abi
Bağırma değil, gerçekleri
Sohbet etmiyorsun.
bir bağırdı, ortalık karıştı.
Bak herkes bir şeyi sokuyor araya, karışıyor ortalık.
Bağıracağım abicim.
Tamam eyvallah abi.
Ortalık karışıyor.
Gerçekleri soruyor.
Tamam ben ortalık karıştırıyorum.
Sen başka
Karıştırıcı yok.
Sen muhatap olma benimle.
güzel bir şeyler yapmanın peşine bak.
Tamam tamam gel kardeşim biz seninle sohbet edelim gel.
Böyle milleti birbirine kalyana.
Tamam.
Cebindeki paraya bak.
Tamam ya ay, sinir hastası ettiler beni, deminden beri bağırıyorlar, çağırıyorlar. Yok işte yok ya işteymiş <laughs> yandaşmış. Yok işte algı yaratıyormuş. Kendi bağırıp duruyor. Neyse biz onları boş verelim abi.
Fark etmez abi, fark. Aynen.
Sen senin için nasıl gidiyor? Biz ekonomik iyi veya kötü demiyoruz. Sadece iyi mi diye soruyoruz.
Abi ekonomi çok kötü, çok çok kötü.
Senin geçimlerin iyi mi?
Ben bu yaşımda kötü diyorsam hani gerisini siz düşünün. Ben Adana'dan geldim abi. Maç için geldim. Galatasaray'ın maçı var bugün.
Hoş geldin. Benim de memleketim, buradan selam olsun Adana'ya.
Hoş bulduk. Selam olsun. Abi ben devlet memuruyum Adana'da. Ama geçinemiyorum abi. Memur olduğum halde geçinemiyorum. Yani lojmanım da var, motorum da var, telefonum da var. Şimdi dayı gelişimde bana telefonunu çıkar gösterdiler yani. O duruma geldik yani.
Bak şimdi yorumlara o dayılar ne yazacak biliyor musun? O dayılar öğrenmişler bilgisayarı, telefonu. Diyecekler ki madem geçinemiyorsun İstanbul'a maça niye gittin?
Abi gelmeyelim, ben beş yılda bir geliyorum yani ben buraya.
Bak yazacaklar, ben biliyorum çünkü.
beş yılda bir geliyorum yani. Gelmeyeyim maça. yüz elli lira verdim, ne yapayım yani. Gelip maçımı izleyeceğim. Abi geçinemiyorum ya. Hani adaya ben Mansur Yavaş'a oy veririm.
Mansur Yavaş mı aklında?
Partili, AK Partiliydim. Ama artık vermiyorum.
Önceden AK Parti.
Aynen. Yani daha vermeyi düşünmüyorum. Aynen Mansur Yavaş'a vereceğim.
Daha, daha da vermeyi düşünüyorsan zaten yani bir şey diyemem yani.
Yani <laughs> tam bir salak.
Hem şikayet edip hem vereceğim diyorsan senin kararın.
Yok ben veriyordum normalde. Zaten bir kere kullandım verdim. Daha da vermeyeceğim.
Peki e, şu anda dolar on iki lirayı geçti.
on dördü gördüm daha abi ya.
Ya on dördü de gördü, geri indi filan. E, Euro aynı şekilde Allahu Ekber dağlarında.
Aynen.
Yani bu durum sence nereye varacak? Mesela birkaç video vardı bir iki gün önce.
Abi bu durum
İşte hükümet istifa vesaire videoları vardı. Hatırlıyor musun? Bir iki gün önce.
tam yani. Yok abi hatırlamıyorum onu.
Hükümet istifa vesaire şeyleri vardı. Onlar ne olacak?
He, videolar mı şu şey eylemler falan? Abi normal yani, olur öyle şeyler artık yani. Kınağa geldik artık. Altın fırladı, euro fırladı, dolar fırladı. Hani bizim halimiz böyle gitmez yani. Olmaz böyle. Benzin dersin ayrı bir uçup gidiyor zaten. Yani araba mı alak, arabanın faizini mi ödeyek, benzin mi ödeyek?
Değişim şart diyorsun.
Abi kesinlikle şart. Olmaz böyle.
Çok teşekkür ediyorum dostum.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.